Bismillahirrahmanirrahim. Aa, e, biz e, ne dedik? Ve kîle ma'nahu, şöyle de denilmiştir. Yani biz fe innel israra ale sagairi yufdi ilel kebar. E demek ki küçük günahlara devam etmek insanı büyük günahlara götürür. Vel istimrara aleyha, o büyük günahlara devam etmek yuaddi ilel küfri, küfre sirayet eder. Yani insanı küfre götürür. Ve kîle, şöyle de denilmiştir. Manahu inne derbe zilleti fid dünya ve isticabel gadabi fil ahireti. Yani demek ki zillet, efendim, zillet damgasının vurulması onlara dünyada ve ahirette de o e, gazaba müstahak oluşları efendim kema huve muallelun bi küfrihim ve katlihim, nasıl ki yani onların küfrüyle katliyle muallel ise, yani müsebbeb ise, onların küfrü ve katli sebep oluyor, onlar muallel oluyor, müsebbeb oluyorsa fehuve müsebbebün, onlar aynı zamanda müsebbeptir an isyanihim, onların isyanlarından da efendim, ve i'tidaihim, onların i'tidai, yani onların efendim Allah'ın hududunu aşmaları e, ne de onlara da demek ki müsebbep oluyor yani. Min haysu, şu yönden innehum, onlar muhatabune bil furu'i eyden. Yani nasıl ki mesela usul ile muhatap iseler, efendim furu ile de muhataptır. Usul yani inançla ilgili, itikadla ilgili, Allah'ın varlığına, birliğine, efendim ondan sonra efendim diğer e, imani şeylerle, usul ile, efendim e, imani şeylerle, itikadi şeylerle, efendim e, nasıl ki efendim mükellef iseler, furu şeylerle, yani fıkhi şeylerle, şer'i hükümlerle de efendim mükelleftirler, muhataptırlar. Cumhur ulemaya göre. Aa, leysu sevâen fil mesavi, yani kabih çirkin şeylerde onlar hepsi müsavi değillerdir, eşit değillerdir. وَالضَّمِيرُ لِأَهْلِ الْكِتَابِ, o leysu, o, o Daki olan o zamir leysu bak li ehlil kitabı ehli kitaba racidir. Onlar hepsi müsavi eşit değildir yani. Aa, efendim, min ehlil kitabi ümmetun kaimetun. Bak mesela istinafın bu min ehlil kitabi yani ümmetun kaimetun mübteda min ehlil kitabi haber oldu. Bu da istinafın yani söz başıdır beyani nefil istivai yani müsavi olmayışlarını nefi için nefi beyan ediyor. Yani demek ki leysu yani efendim min ehli, yani min ehli kitabi ümmetun kaimetun yani. E, leysu seva ne demek işte bunu efendim onu açıklıyor yani. Kaimetun yani ne demektir kaime vel kaimetul müstakimetu. El adiletu yani demek ki müstakim adil yani dost doğru yoldan gidenlerdir. Efendim min ekamtul ude ben mesela efendim e, odunu efendim ne yaptım? Odunu doğrulttum. Ondan sonra efendim e, o da fekame yani. O da doğruldu demektir. Ve hemüllezine onlar kimlerdir? O mesela o kaim müstakim olan kimseler ellezine eslemu Müslüman olmuşlar minhum onlardan mesela hani biz Abdullah bin Selam gibi yetlûne ayatillahi Allah'ın ayetlerini okurlar ana elleyli evet, yani gecenin saatlerinde ve hem yescudûne onlar secde ediyorlar. Efendim. Aha. Demek ki efendim aha, onlar da secde ediyorlar efendim. Ee, şimdi burada ana alleyli efendim ana alleyli bu saatleri demektir yani gecenin saatlerinde. E bu ana efendim e, onun müfredi e, eneyündür. Aha, enen yani asan yani enen eneyün yani asa, asan asavun veyahut da aha, e, inendir. Yani bir kesil hemzeti ve fethin nuni yani. İnen yani. Efendim veyahut da bir kesri ve sükuni yani. Ya, inyundur yani. Efendim, o. Onun efendim veyahut da enyün zebyun gibi yani. Yani, o. Yani, yani onun müfredini öyle efendim şey yapıyorlar, hareketlerini yapıyorlar. Evet yani efendim onlar mesela Allah'ın ayetlerini okurlar.
Efendim, gecenin saatlerinde efendim, aha, e, secde ile beraber yani. Efendim, secde ederler yani. Allah'a secde ederler. E demek ki burada yani teheccüd e, yeteheccedûne denilmemiş. Yani daha yani onları methetmek için yani. Fazla methetmek için yani. Efendim, liyekune ebyene daha mesela açık olsun ve eblaka fil methi methde daha mesela fazla mete, methi efendim e, gerektirir yani. Gerektirsin diye. Ve kîle el muradu salatul işâ yani. Demek ki e, yatsı namazıdır. Lenne ehlel kitabı la yusallunaha. Demek ki onların şer'inde demek yokmuş yani demek. Evet, onu e, kılmıyorlardı. Lima ruye, çünkü rivayet edilmiştir. Ennehu aleyhissalatu vesselam, Peygamber aleyhisselam efendim, eharaha sümme haraca, yani onu tehir etti sonra çıktı. Feyzen nasu yentazirune salata, yani baktılar ki mesela insanlar namazı yani bekliyorlar. Evet.